Mevlana'ya ait olduğu iddia edilen kitaplarda her şeyi Allah'ın yarattığı gerçeğine karşı olan evrim savunuluyor. Önemli açıklama. Bu filmde yer alan sözler Mevlana'nın şahsına ait olmayabilir. Bir başka kişi tarafından sonradan bu kitaplara dahil edilmiş de olabilir. Ancak filmde göreceğiniz sözlerde Allah'ın her şeyi ol emriyle yarattığı gerçeği inkar edilmektedir. Her şeyin kör tesadüflerin ürünü olduğu anlatılan evrim teorisi savunulmaktadır. Allah'ın yaratmasını inkar eden bir düşüncenin İslam adına savunulması kabul edilemez. Bu sebeple söz konusu bölümlerin Diyanet İşleri Başkanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından basılan kitaplardan çıkarılması önemlidir. Allah'a, İslam'a, Kur'an'a karşı olduğunu söyleyen bazı kişilerin Müslüman görünümlü bir takım kişilerle birlikte Rumiliği savunması dikkat çekicidir. Rumilik bazı çevreler tarafından Kur'an'da olmayan bir İslam anlayışını Müslümanlara telkin etmek için kullanılmaktadır. Kur'an'da evrim yoktur. Bir proteinin dahi tesadüfen oluşması mümkün değildir. 700 milyonun üzerinde fosil de yaratılışı ispat etmektedir. Evrimin doğruluğunu ispat eden tek bir fosil yoktur. Cinlerin, meleklerin, yılana dönüşen Hazreti Musa'nın asasının hiçbir evrim geçirmeden bir anda yaratılması gibi insan da Kur'an'da anlatıldığı gibi bir anda yaratılmıştır. Kur'an'ın ve bilimin gösterdiği bu gerçeğe rağmen İslam'la Darwinizmi bağdaştırmaya çalışmak Kur'an'ın ilkelerine uymaz. İnsan hayvanlıktan oluşmuştur iddiası. İnsan önce cansızlar ülkesine gelmiştir. Cansızlardan nebatlara düşmüştür. Nebattan canlılara düşünce de nebat olduğu zamanki hali hatrına gelmez. Onu tutar, hayvanlıktan insanlığa çekmeye başlar. İslam'ın anlatıldığı söylenen bir kitapta insanın önce bitki, sonra hayvan, en son insan haline dönüştüğü, kendi kendine tesadüfen var olduğu anlatılmaktadır. Bu evrim düşüncesidir. Haşa Allah'ın yaratmadığının anlatılmasıdır. Bu ifadelerle terörün temel dayanağı olan Darwinizmle aynı bilim dışı mantık savunulmaktadır. Ben de cansız varlıktan öldüm. Biten, boyatıp gelişen nebat oldum. Nebatken öldüm, hayvan şekliyle baş gösterdim. Hayvanlıktan öldüm, insan oldum. Artık ölüp azalmaktan, noksana düşmekten ne diye korkacakmışım? Hayvandım, insan oldum demek, haşa insanı Allah yaratmadı, hayvanlar kendi kendine insana dönüştü demektir. Müslüman her şeyi Allah'ın yarattığına iman eder. Bilimin gösterdiği gerçek de budur. Ancak Mevlana'ya ait olduğu iddia edilen bu kitaplarda Allah'ın yaratmadığı yalanı yer almaktadır.
Mevlana'ya ait olduğu iddia edilen kitaplarda Türk milleti haşa barbar olarak gösterilmekte ve aşağılanmaktadır. Bir gün Şeyh Selahaddin Hazretleri bağını yapmak için ücretle Türk rençberler tutmuştu. Bunu gören Mevlana Hazretleri, "Efendi, bağ yapımında Rum rençberler, bozumunda da Türk rençberler tutmak lazımdır. Çünkü dünyayı imar etmek Rumlara, yıkmaksa Türklere mahsustur." Sonra da azar azar bu imaretlerin tamamıyla harap olması için Tanrı'nın takdiri şöyle bir tedbirde bulundu. Bunları yıkmak için Türkleri yarattı. Onlar da çekinmeden ve acımadan gördükleri her imareti yıktılar. Harabeye çevirdiler ve hala da yapıyorlar. Ve kıyamete kadar da böyle yapacaklar. Konya şehri de yine merhametsiz Türk zalimlerin eliyle harap olacaktır buyurdular. Darwin'in ortaya attığı Türkler sözde gelişmemiş, yok edilmesi gereken bir millettir yalanı Birinci Dünya Savaşı'nda işgal güçlerinin temel düsturu olmuştu. Burada da tıpkı Darwinizm gibi Türk düşmanlığı telkin edilmektedir. Türk milleti dünyayı harap etmek için gönderilmiş bir tehdit gibi gösterilmektedir. Bu çarpık mantık Türkiye'yi parçalamak, milletimizi yok etmek için gayret edenlere zemin hazırlamaktadır. Devletimizin ve milletimizin buradaki tehlikeyi görmesi son derece önemlidir.